Arkadaşlar yeni bir Karantina Simulator'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım bunun neyi var. Buna bakmamışız, bir dakika. Oha, oha. Seni ben öldürebilir miyim abi? Kuru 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 zombiye dönüştü bile. Ha bak, mavi mavi şey hasar alıyormuş lan. Bekle, şu an çıkalım şuradan. Şöyle oğlum. Çakal oldu çakal ha. Ah, öldü, tamam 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 öldü. Sağlığı gerek yok. Anladım. Ha, yatmam lazım değil mi? Uyu, tamam. Ha, enfeksiyon. Termometre, zombi boss, şırınga, kamp. Tamam. Sonraki yeni şeyimiz geldi arkadaşlar. Sprey tekli. O. Şimdi ben bacaklarda bir şey yok. Bacaklarda arkada bir şey var mı acaba? Ömer Korkmaz, köpek maması tadımcısı, iğrençsin amına koyayım. Şimdi köpek maması tadımcısı köpek olacak mı? Abi bu sağlıklı. Bunu karantinaya gönderelim. Oğlum karantina. İkisi de zombi gelmiş. Tamam, bunu karantinaya yollayalım. Oğlum karantinadakilere bakmam lazım. Ben karantinadakilere bakmıyorum. O sıkıntı ya. Onlara bakmam lazım. Aa, şu, bak kolunu tutuyor. Sol kolunda bir şey var. Ona bakmadık. Bu da altını tutuyor. Koro bu gay amına. Şöyle ben komple yakın mesafe of gay lan bu. Koro bu nasıl kadın lan? Şöyle bir bakalım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aa.
Çürükler. Çürükler var kanında. Bir tane daha bulursak öldüreceğim. Oy yok bir şeyler. Şimdi kalk ayağa. Enfeksiyon. Ha koş koş canım benim, koş koş. Eksi 2000. Hastalanmayan kişi hastalandık, tamam tamam. Bak bu normal yürüyor bak. Ethan Yılmaz da bu normal yürüyor. Bayağı bir normal. Son defa sırtına da bakalım. Kampa yolla. Bir de şey bak. Ben nasıl enfeksiyonu kampa yolladım? Sonraki. Baba hasta bu, hasta bu. Para almayacağız. Bak karantinaya yollayalım. Karantinaya yollayalım. Uyuduğum zaman ben şu zombiye de şey yapacağım ben. Toplam eksi 7 7000. Sağlık şüphesi olanlar eklendi. Eksi 3000, eksi 5000. Doğru tadın için yakında kamp teslim edilmiştir. Zombi boss bu gece kampa saldıracak. Tahliye. Ay, Haccigerlerine bakabileceğim artık. Tamam. Tek seferlik mi? Ben anlamadım ki. Tek seferlik galiba. Bekle şu an. Gel gel sen. Tabi belirti bulunmadıysa karantinaya kalsın bu. Gel sen.
Bu da karantinada kalsın. Ayla Çetin 30 yatak tadımcısı ne? Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Tabii abi SS almam lazım. Video kapak videoları. İlk bölümü izleyin. Kesin kesin anlayacaksınız ilk bölümden. Yenge de erik gibiymiş. O gitgide sistemimiz gelişecek artık ya. Ha bu nereye sıkılıyor onu anlamadım. <clears throat> Şimdi. Şimdi öldür. <clears throat> Şimdi su içeyim biraz. Şimdi öldürsem mi? Diğeri çürük kamp. Hayır hayır hayır. Ya kampa değil ya. Kampa girebiliyor muyuz? Yok. Ya ölmüş bu. Ben neyin ölçüyorum bunun? Heh, hayır, ölmüş bu. Gerçi göz şeyi gelse. Abi bu da ölmüş ya. Abi bu da ölmüş. Abi yanlış mı? Bu ölmüş bildiğin. Ölç. Belki bulunmadı değil mi? Abi bu kesin ısırılmıştır bak. Parayı siktir et oğlum. Siktir git. El koy. El koy. El koy. El koy. El koy. El koy, el koy, el koy. Ay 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 ay, el koy. Şu yandan da bakalım ablanın emanetleri.
Abicim bir şey yok bunda mesela. Gözlerinde viral parmak izleri. Abi karantinaya sen git. Şunlara gelsen. Ha bak. Al bak. Ben dedim bu kesin zombidir diye. Ölmüyor baksana. Hasar almıyor ki bu. Oğlum ben öleceğim, hasar almıyor bu. Bu hasar almıyor ki ya. Üf. Saçma sapan iş yapıyorsunuz abi. Oğlum bu oyun niye? Abi kendimi öldürteceğim ya. Bu oyun niye böyle? Ya öldür beni Allah aşkına, öldür ya. Allah belanızı versin. Ben dedim bu oyun kadın kaya şey virüsü diye. Siktir siktir. Kaybol. Bu çocuğu bu nasıl? Yok yok, sen değil, sen değil. Ha, 1000 liram var bir de. Yok sana basacağım, vallahi sana basacağım. Vallahi bastım gitti. Sağlıklı. Hı. Vallahi abi sağlıklı. Gel buraya. Bak bunun da yüzü normal. Isırılmamış bir de. Yok, seni yükseltmeyeceğiz bacım. Seni değil. Kampa yolla. Yanlış. Ben anladım bak. Isırılmışları biraz karantinada bekleteceğiz. Az sonra zombi oldukları zaman kolunu tutuyor mesela bak. Gerçekten zombinin önce cesaret edeceğini mi düşünüyorsun? Ali Aslan Gofil. Ördek yalayıcısı. Bak burada yara var kanka, yüzünde de yara var. Abi bu net zombi bak. Net zombi. Çizikler. Abi net zombi bak.
O yine de biz karantinaya atalım. Ha bakalım yani zombiye dönüşecek mi dönüşmeyecek. Şu yanlara da bakmak lazım. Abi kolunda zaten yara var. Dövmeymiş. Oha lan, başı nasıl dönüyor bunun? Bak ısırmış. Ya bak şimdi bak ne? Şimdi bak bak şu köşeye bakın, yanlış yazacağım bak. Aa, bu sefer yanlış demedim, neyse. İyiyiz bir de baba. Ben gidip boss'a mı saldıracağım anlamadım ki. Kafasına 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 kafasına. Ne verdi? Oo, paracıklar. 5 5 oğlum, bu 5005 milyon, hızlı topla, hızlı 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 hızlı. Oh eş. Neyse arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı